Merhaba, hoş geldin. Biraz önceki yayında yorumlarda bir problem vardı. Görememiştim. O yüzden kapattım, yeniden açtım. üç dört dakika içerisinde yorumlarınıza bakacağım yeniden. Garanti olsun diye bir dört dakika falan bekleyebilirim. Hmm, ay. Nihayet buldum bu kelimeyi de. Arkadaşlar muhtemelen şu an yorum yazan vardır ama ben her ihtimale karşı yayınlarda problem olmasın diye e, bir dört ya da maksimum genelde beş dakika kadar bekliyorum. Hani sizlik değil, benle ilgili bir problem olmasın diye. Çünkü göremiyorum yani. Yoksa muhtemelen şu an yorum yazıyorsundur diye düşünüyorum ben. <coughs> doksan bir kişi olmuşuz. iki de beğeni var. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. dört dakikaya yaklaştık. Tam dört olsun öyle açayım, ne olur ne olmaz. Yine yayını kapat aç yapmak istemiyorum çünkü. Bakalım yorumlara. Ah evet, şimdi oldu. Şimdi yorumlarınızı görebilirim arkadaşlar. Aras Aslan demişsiniz. Aslan. Aslan. Aa, o çıkmış zaten. Abi Aslan çıkar. Acaba Arslan mı diyeceğim ama. Arslan. Evet. <clears throat> Arslan ayrı bir şey mi ya? Doğrusu aslan değil mi? R olmadan. Bilen var mı acaba bunu? Şu an çok merak ettim. <coughs> Aras. Olmadı başka. Doğrusu Arslan. Ha. Bilmiyorum, ben hep doğrusu aslan diye biliyordum. Yine olmadı bir sözlükten de bakarım bir ara. T D K'nın. <coughs> Aslan. Mod verir misin? Ee, ya vermek çok isterdim ama veremiyorum. Şu telefondan bir türlü özle- özelliği bulamadım yani. Son kelime arkadaşlar dört harfli. Ne olabilir? <coughs> Bu arada yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim. As yazmışsın. Alas. Asla. Mükemmel bir bölüm daha bitirdik. <coughs> İnce. Güzel. Ciddi. Ciddi olmuyor arkadaşlar. Başka. Diye. Yedi. Güzel.
Başka arkadaşlar. Şebnem o yazdığın olmuyor. Ben onu çok bölüm denedim. Genelde çıkmadı yani. Yine. Niye? Başka arkadaşlar. Yedinci. Evet, bu olabilir bence. Güzel. Başka arkadaşlar bulan var mı? <coughs> Yeni, evet. Din diyelim isterseniz. <coughs> Artık o e, kelimenin çıkmayacağı anlaşılmıştır <laughs> muhtemelen. İndi. Çünkü diğer yerleri de bitirdik. İyi. İnce. Yen. Ney. Bitirdik. Tebrikler. iki yüz otuz sekiz kişi olmuşuz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Abone olursanız çok sevinirim. Büyük bir kitleye ulaşmak adına. <clears throat> Güzel bir pazar sabahı. Yine kelime oyunuyla birlikteyiz böyle. Kin, e, kın diyelim. Olmadı. Başka? Kan. Kova olmaz. Kaç. Yazdık arkadaşlar. Başka. Ay ben Azerbaycan'dayım. Saat on iki. Aa, doğrudur. Ay ben dün de vardım. Hoş geldin o zaman. Çakı. Güzel. Can değil de çan deneyelim. Güzel. Kanı. Açık. Açık. Evet. Van. Güzel. Başka. Kına. Harikasınız. Selam Nermin, hoş geldin. Nermin de canlı yayınlarımızın sürekli izleyicilerinden, oyuncularından biri. Açı. Güzel. Başka arkadaşlar son kelime. A ile başlıyor, ne ile bitiyor? <clears throat> Akın. Harikasınız. Tebrikler arkadaşlar. Pin. Başka piyano. Çalmayı en çok istediğim müzik aletlerinden biri piyano. Yap. Yapı olmaz. I yok. <coughs> Pay. Piston olmaz. Piyango. Evet, güzel. Başka arkadaşlar. Ayin diyelim.
Pano. Güzel. Oyna. O ya da oynanın bir değişiği. Harfleri değiştirince ne çıkar? Oynada harfleri değiştirsek. Yapon mu? Yok. Ona değil de mesela onun haricinde. Ona kelimesine bir harf daha ekleyelim arkadaşlar. Piyon. Onaya bir harf daha ekleyelim. <coughs> Ani. Yapı olmaz. Ona, ona sözcüğüne bir harf ekleyeceksiniz arkadaşlar. Onay, evet. <coughs> Tebrikler. Aynı olmaz. İyon. Güzel. Piyona. Piya, piyano. Piyano yazdık. Yoga. Başka. Yogayı yazdık mı? Yogayı demin yazdık değil mi? Evet. Başka oyan. Oyan da deneyelim. Olmadı. Var mı başka olan? Yani. Son kelime arkadaşlar P ile bitiyor. Dört harfli. Lizge ismini söyledim. Dört harfli arkadaşlar. P ile bitiyor. Ne olabilir bu kelime? <clears throat> P ile bitecek. Benim aklımda bir kelime var ama olur mu bilmiyorum. Gaip, evet. Gaip düşündüm. Gaipmiş. Tebrikler. üç yüz beş kişi olmuşuz bu arada. Bugün yayınımız daha kalabalık ilerliyor. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim. Şuradan elmaslarımı da toplayayım hemen. <coughs> Ay. Dal. Başka? Ş- e, aşı. Şad. Başka arkadaşlar. Işıldar. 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 Olmadı maalesef. Işıl deneyelim. Güzel. Arı. Şal. Süper. Dışarı. Dışarı. Ay pardon. Dışarı. Başka. Değişiyor evet. Şu an mesela seksen beş, sonra üç yüz, dört yüzü de gördüğümüz oluyor. Aşırı. <coughs> Dalış. Dalış. Güzel. Dış veya dışarı. Dışı yapmış mıydık? Yapmamışız. Güzel. Aşı. Aşıyı bence yazdık ama. Darı. Güzel. Başka. Aşı. Sıra. Şıra ya da diyelim. Şıra var mı? Güzel. Başka. Aldırış. Ay, aldı. Süper. Son üç kelime arkadaşlar. Dar. Son iki kaldı. Dadı. Dadı olmaz. Başka. Alış diyelim. Süper. Son kelime kaldı. Adı. Arı. Bakalım. Arı. Adı. Olmadı. Başka. Arı. Arı. Başka arkadaşlar. Adı denedik onu. Alı. Arkadaşlar gök. Evet. Arş. Yazamadım. <coughs> Ay. Şu an mesela yüz otuz sekiz kişiyiz. Bu muhtemelen artacaktır çünkü. Yani genelde artarak başlıyorsa çoğunlukla da o şekilde devam ediyor. <coughs> Yani bu yayın ben üç yüz dört yüzü buluruz diye düşünüyorum. Zaman zaman. Bant. Başka. Baş. Tan. Aa, baştan evet güzel. Başka arkadaşlar ant. Ban. Başka. Ant yazmıştık. Şan. Güzel. Taş. Başka arkadaşlar taban. Taban. Bir de taba da vardı sanki. Var mıydı ya taba? Güzel. Başka arkadaşlar ana. Başka başka başka. Naş. Süpersiniz. Son kelime A ile başlayıp A ile bitiyor. Anayı yazdık. Ata. Mükemmelsiniz. Bakın mesela şu an iki yüz kırk beş kişi görünüyor. Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar yayına. <coughs> Şu ana dek abone olanlara çok teşekkür ediyorum. <coughs> Tatıca paslanmaz, evet hatırladım tabii ki. Kız. Kazı. Kazık. Kızmak. Kızmak. Kızak.
Selam, hoş geldin. Kazım. Başka arkadaşlar, günaydın Ronaldo fan. Azı. Akım. Çok hızlısınız yine. Kızıl olmaz. Kaz. Kazma. Kazmayı yap. Yok, kazma olmaz ama. İyi kaz. O il olduğu için olmaz. <coughs> Bir tane de ben yazayım. Zamk. Başka arkadaşlar bulan var mı? yüz kişi, sayımız gayet iyi. on sekizde beğenimiz mevcut. <coughs> Ay. Var mı bulan, var mı bulan? üç yüz otuz kişi olduk şu an bir de. Çok iyi bir sayı. Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim bu arada. Bu arada ben yorumları yine göremiyorum. Bir anda gitti. Yine çok sinir bozucu bir durum. Yani. Beğeni de yirmi iki yaptınız. Teşekkür ederim. Ama ben yorumunuzu göremiyorum. Yine yayında bir problem oldu. Ne oldu anlamadım. Şuraya bir girip deneyeyim. Genelde ilk oyunda problem oldu mu diğer oyunlara da bir şekilde <laughs> yansıyor o problem. üç yüz on yedi kişiyi gördük. Oyunu kapat açsam düzelir mi bilmiyorum. Alternatif bir yol ne olabilir? Nasıl yapacağım bilemedim. yirmi beşte beğeni oldu. Nereden çözeceğim bilmiyorum ki şu problemi. Sen şuradan kapatsam, şuradan durdursam. Başlattım diyelim. Şunu açtım diyelim. Yok, halen yorum görünmüyor. Şu an yazan yok. Yani muhtemelen yazan var ama ben göremediğim için tabii benim için yok en azından. Çok saçma bir sistem. Bu YouTube'la mı alakalı, neyle alakalı hiçbir bilgim yok gerçekten. Bazen iki saat kesintisiz yapıyorken şu an on altı dakikada mesela problem oldu. Yine kapatacağım arkadaşlar mecburen yani. O lanet durumdan dolayı. Güzel de gidiyorduk ama bir kez daha kapat aç yapmak zorundayım. Kusura bakmayın lütfen, geliyorum şimdi. iki üç dakika içerisinde açacağım.